Bugün e, Minecraft oynayacağız. Bura neresi? En son demirleri aldım. altı tane var. Şöyle hemen çıkayım. Free Fire'da geri kendi ayarıma döndüm. O yüzden iyi oynayabiliyorum artık. Eskiden kötüydü. O yüzden oynayamıyordum. Bu arada TikTok kanalımı abone ol, aman abone diyorum ya. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Beni takip edip beğenene, beni takip ettiğim kişileri tek tek takip edene şey var. Ödül var. Ben satın alıp şey göndereceğim. Takipçi göndereceğim. O zaman şimdi evimizi yapalım. Bu yani siz yalan falan diyenler olur. Yalan değil kesinlikle. Olursa oldu deyin. Olmadıysa olmadı deyin. Şöyle şunları bir boşaltalım. Niye videosu istiyorsunuz siz? Minecraft olmadı. Minecraft'ı bir daha yükleyeceğim. İkinci video yeni Minecraft olarak gelecek. Yükleyeceğim Minecraft'ı. Şimdi bir tane daha video çekeceğim. Yayınlayacağım hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Kapı çaldı. Şöyle bunları da bir alayım da. Yine reklam girdi. TikTok'ta takip geri çekmeyin bunu. Mesela bende öyle oldu. kırk dört kişilik kırk dört takipçi vardı. Hemen kırk bire inmiş. üç takipçimiz gitmiş. Yakında zaten canlı yayın açmak için canlı yayında açacağım artık yani. Siz ne istiyorsunuz ben dedim.
Şöyle. Şuraya hemen kaç kat çıkıyoruz? Unuttum, ben de unuttum. bir, iki. Şöyle bir şey yapalım. üç, dört. Aynen. Böyle olacak. Değil mi? Evet. Ay! Sıçıyorum. Oyun bug'a girdi. Siz yorumda yazabilirsiniz. Ne tarz video istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Biraz beni takipçi yaparsanız yeni kendime laptop alacağım. Laptopta G T A beş mi diyorsunuz? Her şeyi yapacağız. Modları falan yükleyeceğim hatta. Mod. Türk Pro diye bir kanal, onların aynısını yapacağım yani. Onu çektiklerinin hepsi değil de araba modunu falan getireceğim. İstediğiniz her modu getireceğim. Bir videoda düşün yirmi tane mod olacak. Öyle bir şey olacak. Zaten mod yapmayı da kısa kısa öğrendim de Minecraft'tan dolayı. Ama sizin bize bize bir destek çıkmanız lazım. Sadece sekiz kişi falan abone kanalımıza. Bunu daha yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Hadi size güveniyorum. Kaç yıl sonra bize şey olacaksınız ya. Ama sadece bildiğim tek bir şey var. Öbür kanallar sizin istediğinizin hiçbirini yapmıyor. Yapıyor da yani hepinizi görmüyor. Biz yani hepinizi göreceğim. Hepinizin istediğini yapacağım. Sadece bizi desteklemeniz lazım. Yine bundan çıktı. Bizi desteklemezseniz hiçbir video gelmez. Olmaz. Akşam oldu. Öyle bu konuşma yaptık. Biz de niye yaptık ben de bilmiyorum. O zaman ben evi yapıp geliyorum. Bye. Evet arkadaşlar, yapıyoruz şu an. İkinci kata da çıktım. Ama yapmadım. Blok yetmedi. Tahta yetmedi. Tahta yetmedi.
O yüzden otuz, on sekiz, on sekiz, otuz üç tane daha lazım. O yüzden. Evet, ilk katımız bitti. Bu orası da ikinci kat ve ben buradan şey yapacağım. Burayı ben şey yapacağım. Böyle atlayacağım. Ve aşağı ineceğim. Videolarımız on dakika olacak. Ama şöyle bir şey var ki bir videoda bir saat oynayacağım. Sadece bana destek çıkın. Sadece destek. Abone olacaksın, like atacaksın. Bu kadar basit ya. Evet, tasarım oyunu istiyorsanız falan yazabilirsiniz. Ama pek güzel değil bu. Alçıları falan vardı gerçekçi de. Yani ben pek sevmedim ama istiyorsanız yapabilirim. Siz istediğinizde ben yapmadım mı? Yaptım. Her zaman. Evet, şöyle devam. Şurada neyimiz var ya? Burada hiçbir şeyimiz yok. Ver şunu da. Oo, bir tane daha var mı son? Hmm. Neyse de böyle bir şey yapacağız. Ben şimdi bunlarla bir kendime set yapacaktım ama yetmedi. Biz böyle yaptık. Bir çıkayım ben. Bana bir tane şey ver. Biraz avlanacağız. Bir dakika bak, kendimize göstereyim hatta. Hı. Biraz saçımı bastım göstereyim. Hı, oldu. Evet, sonunda şey yapacağız. Ne yapacağız? Kameraya bakıyorum. Şurada bir tane kamera var.
Evet, bugünlük videomuz da böyle olsun. Dediğim gibi beni desteklemeyi unutmayın. Beni desteklerseniz laptop alacağım. O zaman da G T A beş falan gelecek. İki günde üç video gelsin, hadi bakalım. Laptop alırsak bir saatlik video gelecek. iki saatlik video gelecek. Hadi o zaman beğenin, beğenin, beğenin. Patlatın lan şuraları. Hadi bakayım o zaman. Bay bay.